İlk yarının yirmi birinci dakikasında verilen bir dakikalık su molası sona erdi. Hakem oyunu başlattı. Out atışıyla başladı. Küçükçekmece'de oyuncu sola doğru aktarmaya çalıştı. Soldan bindirmeye çalışıyor. Ancak Cihat'ın müdahalesi, pardon Berat'ın müdahalesi. Alperen dönmeye çalıştı. Alperen soldan bindirmeye çalışıyor. Defansın mücadelesi ancak bir müdahale var. Ee, sert bir müdahale söz konusu.
Umut vadeden atağa
Ayırdı.
Umut vadeden atağa kesmek hocam bu.
Ne yazık ki sol taraftan gelişecek olan bir atak sona erdi.
Oğlum beni dinle. Vurmak yok. Vurma, onlar indirin oynayın. Vurmak yok.
Hadi oğlum hadi hadi yok. Hadi hadi.
yirmi ikinci dakikada AyazağaSpor kendine göre sol taraftan ee, faul atışını kullanıyor. Kullandı. Ee, top sekti. Selim'e kadar, e, pardon. Sağ açığımıza kadar gelen top. Egemen vurdu. Egemen vurdu ancak ne yazık ki çok az farkla e, out'a çıktı top.
Aferin aferin bravo bravo Alper. Daha dikkat, daha pozisyonları harcamayın.
Out atışıyla Küçükçekmece oyuna başlıyor. Başladı. Şu an Egemen'in presi kalecide. Kaleci uzun oynadı. Eren'e Eren müdahale etmeye çalışıyor. Yaşar ee, Yaşar'ın mücadelesi driplingle çıkmaya çalıştı. Yaşar vurdu ancak defanstan döndü. Ee, sağ tarafta
Yaşar!
sağ tarafta İslam müdahalesiyle top taça çıktı. Ee, bu Küçükçekmeceli oyuncular taçı kullandı. Ee, müdahale etmeye çalışan Ayaz şu anda Alperen'de. Alperen dönmeye çalıştı. Alperen dönmeye çalıştı. Driplingine devam ediyor. Çekti soluna. Hakeme bir, bir müdahale var söz konusu. Ve AyazağaSpor yirmi üçüncü dakikada orta sahanın biraz sağından Küçükçekmece tarafından bir faul atışı kullanacak. En arkada Cihat var. Ee, İslam'ın kullanacağını görüyorum. İçeride Efe var. Egemen var. Alperen var. İslam içeri doğru kesecek. Eren de sol tarafta.
Hocam öne geliyor hocam. Baraj öne geliyor bak. Baraj öne geliyor sürekli.
İslam'ın kullandığı top Egemen ve Egemen'in golüyle yirmi dördüncü dakikada AyazağaSpor bir sıfır öne geçiyor. AyazağaSpor bir, Küçükçekmece sıfır. Gol Egemen.
Araya koşu yaptı. Bırak. Ondan sonra devam et. Dışarı bir daha çıkarsın yapsana.
Aferin, aferin oğlum, bravo.
Top onlar vurduğunda vurmuyor. İndirin, oyun olur. Herkes.
Hadi Yaşar, hadi oğlum.
Egemen. on bir numara Egemen.
Aferin Ege, aferin oğlum.
Şu an Küçükçekmece'nin santra vuruşuyla oyun tekrar başlayacak. Sağ aşağı doğru attılar. <clears throat> Sağdan bindirmeye çalışıyor Küçükçekmece. Arka direkte buluşacaktı. Iska sol bek kaleye vurdular. Ancak stoperimiz Berat kurtardı. Ancak ee, gol geçerli değil. Çünkü offside kararı var. Yan hakemin offside işaretini orta hakem gördü. Gol pozisyonundan sonra oyun durdurdu ve çift vuruşla başlatacak. Evet. Dakika yirmi beş. AyazağaSpor offside'dan doğan çift vuruşu Cihat ile kullanıyor. Cihat uzun kullandı. Egemen topa vurmaya çalıştı, vuramadı. Şu an rakipte ancak e, Alperen topa yetişmeye çalıştı ama şu an
Bırakma, bırakma, bırakma.
Yaşar, orta saha değil misin Yaşar? Niye sen atmadın?
e, Selim'in Selim topa kafayla müdahale ediyor ve top taça çıkıyor. Küçükçekmece kendine göre sol taraftan taç kullanacak.
Uzun vurulan toplarda Yusuf'la sen ortaya gelmen lazım. Biriniz sağa açılıyorsunuz, biriniz sola açılıyorsunuz. Merkez bomboş.
Evet.
Açılma, gir merkeze.
Out atışını kalecimiz Ozan kullanıyor.
Gel Alpi merkeze doğru.
Uzun kullandık. Orta sahada seken top. Ee,
Yaşar devam, Yaşar devam.
Enes'in kafayla attığı topta Alperen Enes bindiriyor. Enes sol taraftan bindiriyor. Enes çizgiye kadar inmeye çalışıyor. İki numaranın müdahalesi. Top dışarı çıktı. AyazağaSpor Enes ile kendine göre sol taraftan korner direğine yakın bölgeden taç kullanıyor.
Yusuf biraz daha Yusuf.
Ee, Alperen kontrol etmeye çalıştı.
Yusuf.
Alperen kontrol etti.
Yerine gel.
İçeri doğru kesti. Ancak arka direkte e, Yusuf şey, Efe yetişemedi. Döndü. Kaleye vurdu. Ancak kaleci güzel bir kurtarış yaptı. Tebrik ediyoruz kaleciyi de. Şimdi AyazağaSpor bir korner daha kullanacak. Dakikalar yirmi sekiz.
Ayazağa kendine göre sol taraftan e, sanırım Cihat e, Cihat ile, hayır Cihat değil, İslam ile korneri kullandı. Rakip kaleci tek yumrukla uzaklaştırmaya çalıştı. Şu an pres yapan Ayazağalı oyunculardan Selim dışarı doğru attı ama öncesinde hakem faul hükmetti.
Neredeydin? Döndü ya top merkeze.
Şimdi faul atışından vuruşu Küçükçekmeceli oyuncu kullanacak ama hakem biraz daha geri almasını söyledi.
Adam kaçırma, adam kaçırma.
Stoperin uzun kullandığı top ee, orta sahada çevrildi. Egemen'in presi, e, Yaşar'ın presi soldan e, hem Egemen basıyor hem de arkasında Alperen, ancak top şişirdiler. Enes şişirdi. Selim'i geçen top e, Küçükçekmece sol taraftan ama Selim tekrar yetişti. Dribbling yaparak iyice çizgiye doğru götürdü. E, açmaya çalıştı. Ee, Yaşar topu pas vermeye çalışırken rakibe doğru gitti. Kendi kalesine kadar döndü. Ee, uzun oynadılar. Eren topa müdahale etti. Eren Alperen'e pas attı. Alperen soldan bindirmeye çalışıyor. Alperen bindirmeye çalışıyor. Ortasını yaptı. Yaşar çevirmeye çalıştı ancak kontrol ederken biraz açıldı top. Evet. Selim sağdan bindirmeye çalışıyor. Selim'in bindirmeye çalıştığı top defans karşısında bir müdahale. Oyuna, top hala oyunda. Ee, Küçükçekmeceli oyuncu orta sahadan sola doğru aktarmaya çalıştı. Ancak müdahale eden Berat topu rakip sahaya doğru uzun oynadı. Ee, yan hakem offside kararı verdi. otuz üç dakikanın içi, içerisindeyiz. Ayazağa Spor Küçükçekmece karşısında Egemen'in attığı golle bir sıfır önde. Uzun oynandı. Eren'in çevirdiği top ancak bir soka-, sakatlık söz konusu. Ee, oyuncumuz Efe bir sakatlık geçirdi. Hakem tedavi için dışarı gönderdi. Umarım ciddi bir şey yoktur.
Düşmesin Eren, Eren, Eren adamın arkasında Eren.
Şimdi şu an hakem ile Küçükçekmeceli oyuncular arasında bir diyalog yaşandı.
Açıkçası ben ilk pozisyonu offside zannetmiştim. Ne olduğunu tam anlamadım. Kayıtlardan tekrar bakarız. Kaleci şey hakem atışıyla başlattı. Berat uzun oynadı. Ee, Egemen yetişmeye çalışıyor. Tekrar uzun oynadılar. Cihat ve Berat yetişebilir. Zaten Ozan'a kadar gitti top. Ozan'ın kontrolünde top. Sağında Berat, solunda Cihat. Ozan uzun oynadı. Egemen'e gelmeyen top. Ancak Yaşar'dan ziyade rakip de, rakip oyuncu dribbling yaparak çıktı. Hakem beş numaralı Küçükçekmece oyuncusunun ee, İslam'a faul yaptığına hükmetti.
Önde kalırken bak yan yana değil. Yusuf önde kalırken merkeze sen sen kal.
AyazağaSpor orta yuvarlaktan faul atışıyla oyuna başlayacak.
İkiniz de açılın.
Berat topun başında Cihat'a verdi. Cihat ortadan görmeye çalıştı Alperen'i. Alperen topu kontrol etmeye çalıştı. Ee, Egemen'e topu geçirmeye çalıştı ancak o e, defans karşıladı. Şu an Berat'ın önüne gelen top. Berat uzun oynamaya çalıştı. Sağdan top dışarı çıktı. Ancak çıkmadı. İslam yetişti ama şimdi çıktı. Küçükçekmece kendine göre sol taraftan ee, taç atışını kullanacak. Efe'nin önündeki Küçükçekmece oyuncuya gitti. Yaşar da bastı. Ancak top hala Küçükçekmeceli oyuncuda. Dönmeye çalıştılar. Yaşar'ın presi devam ediyor. Hakem bir faule hükmetti. Ee, Küçükçekmece kendine göre biraz sol taraftan AyazağaSpor sahasında ee, faul atışı kullanacak. otuz üçüncü dakikanın içerisindeyiz ilk yarıda.
Dikkatli, dikkatli olun çocuklar, dikkatli, rüzgar var. Hadi oğlum.
Küçükçekmece faul atışını uzun kullandı. Ceza sahasına girecek olan top ters bir vuruş. Kaleci Ozan kurtardı.
Aferin, aferin. Hadi, hadi.
Ee, İslam'ın ters vuruşu kaleciye kadar gitti. Kaleci kullanırken kalecinin önünü engellemeye çalıştı Küçükçekmeceli oyuncu. Hakem geldi. Çift vuruş zannedersem. Çünkü müdahaleden ziyade. Şimdi Küçükçekmece'nin takım kaptanı o takım arkadaşını sakinleştirmeye çalışıyor. Ozan çift vuruştan doğan en direkt serbest vuruşu kullanacak. Hayır. Cihat kullanacak. Cihat topun başına geldi. Uzun kullandı. Top Ege, Egemen'e doğru geldi. Ancak arkadaki stoper kullandı. E, aldı. Eren, İslam. İslam e, ancak bir offside'e hükmetti ya, e, hakem.
Offside'dan doğan çift vuruşu Küçükçekmece kullanacak.
Düşürme, düşürme. Dön oyna. Hadi oğlum, hadi.
Küçükçekmece çift vuruşu uzun oynadı. Uzun oynadı. Ee, Berat'tan seken top. Ee, sağ beklerinde iki numaralarında ancak e, Eren müdahale etti. Ancak e, Enes'e bir müdahale söz konusu.
Hocam neyi vermedik? Bakın her pozisyonda konuşuyoruz. Lütfen biraz daha sakin. Hocam hangi pozisyon sarı kart? Evet doğru. Uyardım. İlkinde kart etmedi. Uyardım. Sarı kart, kırmızı kart. Her yere geliyor. Bak lütfen.
İlk yarının otuz beşinci dakikasındayız. Enes bir müdahale sonucu hafif bir sakatlık geçirdi. Ancak öncesinde taç atışına karar vermişti hakem. Soldan Enes'le taç atışını kullanıyoruz. Alper'in önündeki top. Alperen çevirmeye çalıştı. Ee, Eren topu ortaya doğru soktu. Sağdan e, İslam'ı kaçırmaya çalıştı. Hayır pardon. Ee, Efe'yi kaçırmaya çalıştı. Alperen topu kontrol etmeye çalışıyor. Ee, Enes. Enes soldan bindirmeye çalıştı ancak top taça çıktı. Küçükçekmece kendi yarı sahasından taçı kullanıyor. Alper'in kafayla vurduğu top Egemen. Egemen ortada İslam'ı gördü. Eren. Rakip uzun oynadı. Berat'ı geçmedi top. Ve Ber- e, Kaptan Berat uzaklaştırdı. Şu an Enes'te. Enes şişirdi. İşte uzun oynamaya çalıştı. Ancak rakip defans sol tarafa doğru açtı. Selim karşısında. Selim sol açığın karşısında birebir kaldılar. Selim'e çarpan top kornere çıktı.
Adam adama, adam adama. Alperen hadi oğlum.
Küçükçekmece otuz yedinci dakikada kendine göre sol taraftan korner atışı kullanmaya, kullanacak.
Boşta adam kalmasın.
Küçükçekmeceli oyuncu içeri doğru kesti. Kaleci Ozan tek yumrukla uzaklaştırma çalıştı. Enes'in baskısı, on numaraları çekti topu. on numaraları vurdu. Ozan bir kez daha kurtardı. Ozan eliyle Selim'i görmeye çalıştı. Selim topu kontrol etti. Ee, ileri oynamaya çalışırken rakibin pres sonucu top kendine geri döndü. Ancak arkadan bir çekme söz konusu, bir de müdahale. Ee, bir gerginlik oldu ama sarı kart, iki oyuncuya birden sarı kart çıktı. Mı? Galiba müdahale yapan oyuncuya sadece sarı kart çıktı. Yanlış yorumlamış olabilirim. Selim şimdi sağ taraftan faul atışını kullanıyor. Cihat mı? Cihat kullandı, pardon. Uzun oynadı. Ee, Alperen'e gelmeyen top. Şu an Yaşar. Ee, Enes. Enes iki kişi arasından çıktı solda. Ee, Yaşar'ı görmeye çalıştı. Ee, bir kere daha Enes çıkmaya çalıştı. Eren. Eren ortaya doğru dönmeye çalıştı. Ancak bir müdahale var. Faul. otuz sekizinci dakika. İlk yarının otuz sekizinci dakikası.
Biraz daha kaleye doğru olun, tamam. Kaleye doğru.
AyazağaSpor kendine göre sol taraftan, orta sahanın sol tarafından faul kullanıyor.